Hocam merhaba, Ecem merhaba.
Merhaba.
Wolfsburg maçı öncesinde basın toplantısındayız. Genel olarak Ecem'den başlamak istiyorum. Ecem, genel olarak nasıl bir maç bizleri bekliyor? Takım içinde özellikle mental havayı bize anlatır mısın?
Evet, rakibimizin dünya futbolundaki konumunu, değerini gayet iyi biliyoruz. Çalışmalarımızı zaten antrenmanda gerekli çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Bugün son ter antrenmanımızı yapıp yarın da maça çıkacağız. Takımın havası gayet iyi. Ne istediğimizi biliyoruz. Neleri sahaya koymamız gerektiğini biliyoruz. Zorlu bir periyottayız. Hem Şampiyonlar Ligi hem lig maçları peş peşe 3 günde bir maç oynuyoruz. Yüksek tempolu maçları oynuyoruz. Bizim için kolay değil. Tabii ki de bunu vurgulamam lazım. Çünkü Türkiye'de kadın futbolunda biz bir ilki gerçekleştirdik. Bunu vurgulamadan geçemeyeceğim. Son 16'ya kalan ilk ve şu anda tek kadın futbol takımıyız Galatasaray Spor Kulübü olarak. Bunun sorumluluğunu biliyoruz. Dediğim gibi bu periyot, süreç inanılmaz zor geçiyor. Maçlar çok tempolu, hem lig hem Şampiyonlar Ligi. Aramıza yeni takım arkadaşlarımız katıldı. Bu süreci en güzel şekilde, takımımıza en faydalı şekilde atlatmayı, geçirmeyi planlıyoruz.
Şimdi Ecem, rakibe baktığımızda Wolfsburg takımı özellikle orta alanda sert oyuncuları bulunuyor. Takım arkadaşlarına bu durumu konuştun mu? Nasıl baş edebileceğiz orada? Bunun yorumunu da alabilir miyim?
Yani açıkçası şöyle, yarın kendi evimizde bir Wolfsburg maçı oynayacağız ama bu düzeyde ilk maçımız değil bizim. Bundan daha önce <clears throat> gerek milli takım formasıyla olsun, gerek kulübümüzde Şampiyonlar Ligi maçlarımızda olsun buna benzer tecrübeler edindik zaten. Dediğim gibi her şeyin farkındayız. İyi çalıştık. Yarın maç saatini bekliyoruz.
Şimdi son olarak şunu soracağım. Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek ligi de etkiliyor mu? Ve bunun yanında bu arenada mücadele etmiş deneyimli bir oyuncu olarak ligin kıymetini anlatabilir misin gelecek sezon için?
Yani tabii ki de şöyle, dediğim gibi ligimizde bildiğiniz gibi haftada bir maç oynanıyor hafta sonları. Ama biz şu anda başardığımız Şampiyonlar Ligi son 16 turundan dolayı 3 günde bir maç oynuyoruz ve bu deplasmanlı gitmeli gelmeli. Tabii ki de bu süreç bizi inanılmaz yoruyor, zorluyor. Ama dediğim gibi aramıza yeni katılan takım arkadaşlarımız da var. Bu süreci en iyi, en verimli şekilde atlatmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Ecem, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hocam başarılar öncelikle yarınki maç için.
Teşekkür ederim.
Önemli bir karşılaşma aslında gruptaki Galatasaray için çok önemli. Gelecek açısından neler yapabileceğimizi gösterecek bir karşılaşma olacak. Bir sonraki maç da Wolfsburg maçı olacak hocam. Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Evet, şimdi <clears throat> ondan önce bir giriş yapmak istiyorum.
Bunu anlatmak zorunda olduğumu hissettiğim için söylüyorum. Biz ilk başlangıçta tabii ligde şampiyon olduğumuzda Lüksemburg ayağımız var. Lüksemburg'da Rex'inki demeyebilirim ama Kazak takımı gayet iyi bir takımdı. Çok sert bir takımdı. Şimdi orada o ayağı çok iyi bir şekilde geçtik. Daha sonra biliyorsunuz Prag maçı var. İki tane çok zorlu maç. O zorlu maçlardan da alnımızın akıyla çıktık. Büyük bir başarıya imza attık. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Şimdi bunları yaparken biz biliyorduk yani Şampiyonlar Ligi'nde 16'ya kalmak, oradaki takımlar, oynadığımız takımlar ve bunun lige yansıması tabii ki çok farklı olacaktı. Biliyorsunuz Prag'da oynadığımız maçta da oyuncu değişikliği yapacak oyuncularımız ne yazık ki, çünkü sakatlık var, çok zor maçlardan geçiyoruz, artı çok sık maç oynuyoruz. Zor olacağını biliyorduk. Nitekim işte Şampiyonlar Ligi maçları, yani orada bizim yapabileceğimiz, daha önce de söylemiştim, yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Çok kolay bir şey değil. İlk kez katıldığımız bir yerde ancak yapabileceğimiz tecrübe edinmek, orayı cebimize koyabileceklerini koymak, oradan neler yapabiliriz'i önümüzdeki seneye taşımak. Bu sene yapacağımızı zaten yapmış olduk. Yani bu sene bundan fazlasını beklemek hayal olur. Yani imkansızı başarmak, yani onu düşünmek bile imkansız olmaz. O yüzden biz Şampiyonlar Ligi'ne kalarak, 16'ya kalarak büyük bir başarıya imza atmış olduk. Şimdi bu süreç tabii ki ligi de olumsuz şekilde etkiledi. Biz Lyon dönüşü derbiye çıktık. Derbi maçında inanın arkadaşlarımız, tabii kimse bunu bilmiyor, çok yorgun çıktılar. Hem yol var hem çok bir final maçı oynamışsınız ve bir ay içerisinde birçok final maçı oynamışsınız. Yani senede iki kere yapacağınız işi siz bir aya sığdırmışsınız. Çok kolay bir iş değil. Tabii ki kadın futbolunun bugüne kadar sürecindeki eksikleri de hemen gidermemiz mümkün değil. Bunlar kademe kademe olur. O yüzden biz şöyle söyleyelim, eğer biz birbirimize sarılmazsak, dağılırız. O yüzden bu süreç çok önemli bir süreç. Herkes birbirine sarılmalı, yukarıdan aşağı herkes birbirine sarılmalı ve olayı çok iyi süzmeli. Eğer süzemezsek sıkıntı yaşarız. Şimdi tabii ki ligde problem yaşıyoruz. Neden? Son Beşiktaş maçı bile oynadığımız maçta biz 7 tane bir antrenmanla çıkabildik. 7 oyuncumuz sakat, bir tek antrenman yapabildik, maça çıkabildik. O süreci ancak böyle götürebilirdik. Çünkü süreç çok zor bir süreç. Yani ligi şöyle bir toparla, geçmişe şöyle bir dönmek istedim. Çünkü herkesin bizim yanımızda olması gerektiğine inanıyorum. Bu ara Çünkü kolay bir süreç değil. Arkadaşlarımı, yani oyuncularımı da burada kimseye ezdirmek istemem. Onlar çok yoğun bir tempodan geliyorlar. Bunları kaldırabilmeleri de mümkün değil. Yani kadınlarımız hem hafta içi hem hafta sonu oynaması çok kolay bir iş değil. Gelelim Wolfsburg maçına. Diğer maçlardan farklı değil. O da bir, evet, dünya devi. Çok kaliteli bir takım. Kaliteli oyunculardan kurulu. Türk futboluyla Avrupa futbolu arasındaki farkları fazlasıyla sahip bir takım. Onları da mutlaka sahaya koyacaklar. Biz de var gücümüzle burada mücadele etmek, tabii çalışmalarımızı yapıyoruz, hazırlıklarımızı yaptık. Takımımız kaç kez seyrettiğimi söylemek isterim. Evet, çok kaliteli bir takım, çok kaliteli oyunculardan kurulu ve Avrupa futbolu çok sert. Sert oynuyorlar. Biz alışık değiliz. Antrenmanlarda da çok ısrarla bunu istesek de oyuncularımızın tabii ki alışkanlıkları var. Bu yaştan sonra onları yapacak durumda da değiller. Çok kolay bir şey değil. Futbol anlatırken kolay ama uygularken çok zor bir şey. Ama rakibimiz öyle değil. Tabii ki hem önde baskı yapıyor, arkada önlem alıyor. Oyuna çıkmakta zorlandığımız zamanlar oluyor ve çok güçlü oyuncular, ufak yaşta antrenman yaşları çok fazla. Ufak yaşta antrenman yapmış oyuncularla oynuyorsunuz. Fiziki anlamda sizden çok farklılar, çok kuvvetliler, çok tempolular ve hafta içi hafta sonu oynamaya alışıklar. Ama biz dediğim gibi tekrar Galatasaray Kulübüyüz, sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Biz yapacağımızın en iyisini sahaya yarın çıkıp yapmak istiyoruz.
Hocam büyük şeyler başarmak için zamana ihtiyaç var tabii, sizin de belirttiğiniz üzere. İngiliz yazar John Heywood şöyle der: Roma bir günde kurulmadı. Hocam Galatasaray Kadın Futbol Takımı Roma'yı bir günde inşa etmeye çalışmıyor ama bu sezonki sürece baktığımızda hangi tuğlaları fiziksel veya mental olarak ekleme yapmaya düşünüyoruz?
Ya şimdi tekrar aynı şeyi tekrar etmemiş olacağız. Yani bizim kadın futbolunun geçmişine döndüğümüzde bir altyapı süreci yok. Yani oyuncular büyük yaşlarda, yani daha önceki yaşlarda başlaması gerekirken daha büyük yaşlarda başlıyorlar ve temel eksiklerimiz var. Çok temel eksiklerimiz var. Şimdi biz bunları başladığımızda, yani Şampiyonlar Ligi'ne kalırken de birçok şeyi ekleyerek ulaştık. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde ilk 16'ya, son 16'ya kalmak çok kolay bir şey mi? Değil. Ve çok zor maçlardan geçtik. Bizden çok daha donanımlı takımları, Prag olsun, Simkent olsun, çok daha donanımlı ve hazır takımlar. Ona göre hazırlıklarını yapmışlar.
O takımları geçmek kolay değildi ve biz büyük bir başarıya imza attık. Bunu bütün Türkiye takdir etti o zaman. Ama şimdi geldiğimiz süreçte tabii ki Türkiye'de her şey sonuç odaklı olduğu için oradan bakıyorlar. Ama biz tekrar ediyorum, yani bu kazandıklarımızı ve kazanacaklarımızı, ki kazanmak zorundayız, onları da başarmak zorundayız ve eklemek zorundayız. Dediğim cebimize koyma anlamında söylediğim bu. Yani cebimize bunları mutlaka koymamız lazım. Alt yaş gruplarında başlamak gerekir. Bunları o tartışılabilir, farklı bir platformda tartışılabilir. Ama biz kısa zamanda şimdi tabii ki oynadığımız maçlardan ligde de problem yaşıyoruz. İki maç kaybettik. Ama geçen sene de aynı şeyleri yapmıştık. Eğer biz orada tekrar enseyi karartmış olsaydık şampiyon olamazdık. Ama orada biz düştüğümüz yerden tekrar kalkıp yürümesini bildik ve şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'ne katıldık ve büyük bir başarıya imza attık. Ve bu çok kısa bir süre içerisinde oluyor. Yani 2 yıl içerisinde bu işleri başardık biz. O yüzden biraz zamana ihtiyacımız var. Hemen her şey olsun dersek o zaman yani çok gerçekçi olmamış olur. Söylediğiniz gibi bir takım şeyleri evet hazırlıyoruz, görüyoruz. Anlatması çok kolay ama uygulaması zor dedik. Bunları zaman içerisinde olacak şeyleri hemen bir şeye sığdırmamız mümkün değil. Ama ben şimdi hem Şampiyonlar Ligi, tabii eklemeler de yapıldı. Bu da çok önemliydi bizim için. Kadro derinliği çok önemliydi. Eklemeler de yapıldı. Şimdi Şampiyonlar Ligi kadrosuyla tabii ki ligde oynayan kadroyu birazcık ayrıştırmak zorundayız. Yani dinlendirmek zorundayız. Çünkü oyuncularımız gerçekten çok yorgun. Ve antrenman yapamadan maça çıkmak zorunda kalıyorlar. Sürekli tedavi oluyorlar. Şimdi bu gerçeği de görmek lazım. Yani görmeden yalnızca sonuç odaklı bakarsak o zaman gelecekteki maçlarımızı, ligimizi kaybederiz. Yani şimdi biz tabii ki o anlamda tedbirimizi alıyoruz. Ama herkesin bizim yanımızda olmasını tekrar rica ediyorum. Herkes bizim yanımızda olsun. Bu takım büyük bir iş başardı. Kızlarımız büyük bir başarıya imza attı. Ama ne olur daha gerçekçi, futbolun felsefesine uygun bakış açısıyla burayı değerlendirelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde biz oynayacağımız maçlarda da cebimize koyacaklarımız var. Onları tekrar çalışacağımız şeyler var. Takımıza kazandıracağımız, oyuncularımıza kazandıracağımız şeyler var. Ama bizim için lig tabii ki çok önemli. Geçen sene de Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarını dışarıda kaybetmiştik ama sonra şampiyon olduk. Biz orada kaybettik diye el freni çekmedik, kontak kapamadık. Tekrar düştüğümüz yerden kalktık ve şampiyon olduk. O yüzden burada bizim yapacağımız birbirimize sarılmak, olumsuzlukları değil, oradan kazanacaklarımızı cebimize koyup ve neler yapabileceğimizi tekrar çalışmak ve lige hazırlanmak lazım.
Hocam son olarak yarın buraya gelecek taraftarlar için ücretsiz bilet seçeneği sunuldu. Yarın gelecek taraftarlara ne söylersiniz?
Şimdi <clears throat> yani tabii dediğim gibi yani Türkiye'de her şey sonuç odaklı. Bilemiyorum yani taraftarlarımızın mutlaka yanımızda olmasını istiyoruz. Yanımızda olması, biraz önce söylediğim gibi herkes yanımızda olması lazım. Herkesin yanımızda olması lazım. Bu olaya o anlamda bakması lazım. Yani Şampiyonlar Ligi'nde maç işte mağlubiyetlerle başladık. Mağlup olduk. Evet olabiliriz. Olma yani bunun tersinde düşünmek birazcık olaya farklı bakmak demektir. Biraz önce söylediğimiz gibi yani üzüntümüzü ifade etmeye çalışıyorum. Yani herkes bize beraber olsun. Taraftarımız tabii ki bize beraber olacak. Taraftar olmadan bir takım olur mu? Galatasaray taraftarı bizle birlikte olacak. Onlar da bilecekler. Yani bilmek zorundayız biz. Ya işte ya maç kaybetti, biz bu takımı seyretmeyebiliriz. Seyretmeyelim. Kazandığımız zaman yanında. İyi olduğunuzda zaten herkes yanınızda. Ama Şampiyonlar Ligi farklı bir platform. Farklı takımlar var. Biz burada tecrübe edineceğiz. Burayı test edeceğiz. Önümüzdeki sene eğer oynuyorsak kulübümüzün yönetimi derse ki bize evet biz burada başarılı olacağız. Ona göre bir bütçe ayrılacak. Ona göre adımlar atılacak. O zaman orada başarılı olma için mücadele edebiliriz. Yani orayı düşünebiliriz. Ama o başka bir şey. Şimdi biz burada ancak tecrübe edineceğiz. Gelecek taraftarlarımız da bunu bilecekler. Burada kızlarımız sonuna kadar yüreklerini sahaya koyuyorlar, mücadele ediyorlar. Evet, çok zor bir yerden geçiyoruz. Kolay değil. Sakat sakat oynuyorlar, yorgun oynuyorlar, uzun yollar var, zor maçlar var. Taraftarımız geldiğinde bizi sonuna kadar desteklemiş. Skor ne olursa olsun. Ama şurada şunu belirtmek isterim tekrar. Yine parantez açıyorum. Biz ne olursa olsun ligde oynayacağımız maçları ve ligi çok farklı düşünüyoruz. Geçen sene de dediğim gibi kaybettiğimiz yerden ayağa kalktık ve şampiyon olduk. O yüzden taraftarımız hem burada hem ligde bizim yanımızda olsun. Biz tekrar ligde şampiyon olacak bir kadromuz var. Çünkü neden? Bunu daha önce oynadığımız maçlarda biz ispat ettik. İşte biraz önce söylediğim gibi yani Prag maçında Lüksemburg'da oynadığımız maçlardan buraya geldik. Yani o takım bu, farklı bir takım değil. O yüzden nedenlerin içinlerini araştırıp konuşup hemen oraya önlem almamız lazım ve ligde tekrar hak ettiğimiz yere gelmemiz lazım.
Hocam yarın için başarılar. Teşekkür ederiz. Ecem başarılar.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun hocam.
Biz teşekkür ederiz.